Geçenlerde Grox diye bir kanal izlemiştik. Siz de çok beğendiniz. Bugün yine onun Minecraft'ta köylülere hükmettiği videoları izleyeceğiz. Devamı gelsin diyorsanız iki bin like atmayı unutmayın. Eğer iki bin like gelirse Grox çekmeye devam ederiz. Ben de seviyorum Minecraft. Uzun zamandır oynamıyorum ama izlemesini seviyorum.
Gonna spawn ten thousand villagers and make them worship me.
Bakalım bugün neler yapacak. on bin tane köylü. Buna itaat edeceklermiş galiba.
There's gotta be a faster way to spawn ten thousand. Have fun, guys.
Hadi bakalım. O ne oldu o ikisi?
Few inches later.
Hey, yo, chill!
Aa, ikisi çocuk yapmışlar.
Bet ten thousand villagers.
<laughs> on bin tane köylü.
Okay, so now they harvesting wood.
Tamam, ağaç kesiyorlar.
I bet.
Vay, ev falan yapıyorlar.
Chill, y'all can't leave.
He, gidemezsiniz gençler, kusura bakmayın.
Damn, bro, they're building quick.
Bayağı köy. Oha! Oha!
Is this a wedding?
Ne güzel yaptılar. Aha, evleniyorlar.
Yo.
Ne oldu? Büyüdü bu.
Disgusting, bro. It's time to build a prison.
Aha, adamı hapse attılar.
Bet. Villagers are growing up.
<laughs> Oha, kolezyum yapmışlar.
Bro, what? This is lit.
Kolezyum.
A zoo? I bet.
Hayvanat bahçesi yapmışlar. Oha oğlum, neymişsiniz?
Hey, yo, what?
Aha, ne oldu?
Oh, God, run!
Aa, goril.
Get away from him!
Vur gorili. Köylüyü vuracak. <laughs> Nasıl bildim ama. Konser veriyor.
Ah, bro, you're boring.
Köylüler bayağı kendilerine bir dünya kurdular.
A castle, bro?
Thank you for electing me as your leader.
Oha, kral seçmişler kendilerine.
Damn, this is lit, bro.
Oha. Ne oldu?
It's God!
Aha.
Oh, you guys think I'm God?
Bunu gördüler.
I bet.
Ha, uçuyor diye buna tapacaklar şimdi.
You guys better start worshiping me. All right, come on. We need more statues.
<laughs> Ha, bir sürü adamın bir sürü heykeli.
Okay, now this is sick. Let's go. A church? Y'all need to pray to me seven days a week.
Oha, kilise milise.
I have an idea for what you guys can build me.
Oğlum nasıl yaptınız bunları?
Hey, they're the ones telling you, not me.
Grox'a abone ol. Evet, açıklamaları bıraktım, abone ol.
Bruh. I think I'm gonna make my own Ten Commandments. I'm gonna need some sacrifices.
Tamam.
Eh, they need to look out for themselves.
Köylülere eziyet edin.
They better be on their knees.
Milleti öldürün, çalın falan. Ha, kurallar yazdı şu an.
Hey, yo, share my gospel with your people, bruh.
Kanunlar yazdı.
Uh, are you sure you want to allow murder?
Ha, krala verdi.
Hey, don't question me. All right, how y'all doing?
Kral şimdi millete söyleyince ortalık karıştı.
Oh, damn, he means business.
Ortalık karıştı. Düzen bozuldu.
Hey, yo, no vandalizing.
Aha.
Bro, what? I'm telling your mom, bro.
Ya ne yapıyorsun ya?
All right, this is getting wild.
<laughs> Ee, evet, yağmur.
I'm gonna need a sacrifice right now.
Tabii siz cezalandırılıyorsunuz şu an.
Okay, guys, come on. I'm gonna need one of you as an offering.
Aha, nereye gidiyorlar? Aha.
I bet.
Ha, bunu kurban edecekler.
We are sacrificing this villager for our Lord and Savior, Bro!
Aha. Grox için bunu kurban ediyorlar şu an.
Let's go!
<laughs> Abi bu nasıl bir topluluk ya?
Oh, damn, you guys actually did it.
Aha! Bu ne?
Bro, your juggling is so boring.
Kralın palyaçosu.
Hey, get rid of this guy.
Çok sıkıcı.
Find me someone that can entertain me.
Öldürün şunu.
No, please, no, no!
Eğlenceli birini bulun. Aha.
Lord Grox, Lord Grox!
Kral geldi.
What's up, King?
Ne?
I have bad news.
Kötü haberler var. Ne oldu kral?
Does this look like a happy family to you?
Bu sana mutlu bir aile gibi mi görünüyor?
Uh, yes. Yes, it does look like a happy family.
Evet.
Well, it's not anymore! Do you recognize the little one?
Ne ne oldu? Küçüğü hatırladın mı? Ana! <laughs> Gorili kurtarmak için vurdu.
Oh, yeah. Bro, I quickscoped him.
Well, the dad witnessed everything. He started a civil rights movement to free villagers from your tyranny.
Babası her şeyi görmüş.
Bruh.
They decided it was best to start their own village.
Aha, babası her şeyi görmüş. Milleti toplamış yanına.
Wait, what? Oh, God.
Kendi köyünü kuruyormuş adam.
Chill.
Mı? Sanki ben öyle anladım.
Why y'all leaving? Bro, you guys aren't allowed to make your own village. Are the t-shirts really necessary?
Kendi köylerini yapıyorlar.
Oh, I bet.
Aha.
At least they have a statue of me.
Grox olmayan bir dünya yaratıyorlar kendilerine.
Okay, this one's intact. Bruh, okay, that's bullying.
Loser. <laughs>
Don't let my viewers see that. Oh my, this dude.
Grox'a abone olmayın diyorlar.
Who's this guy, Grox? You guys gonna be God. He's wiping villagers like a one v four squad, but he's a fraud and it's fraud.
This dude's just roasting me.
<laughs> Hiç anlamadım ama çok güzeldi.
I have signed the Declaration of Independence in the name of my son!
Kendi toplumlarını kurdular.
This means war. Dude really made his own society.
Savaş bu savaş demek.
Hey, yo, you guys aren't allowed to leave my village no more.
Aha, Grox severler ve sevmeyenler kapışacak.
None of you are leaving anymore. Let's see y'all escape now.
Aha, Bedrock'tan Çin Seddi'ni
Yo, we need a military. We're going to war.
Yes, sir!
çekti araya.
I'm gonna design us uniforms.
Aha, üniforma tasarlayacağım size diyor.
Okay, let's see here. This should get under his skin.
Aha, üniformaya bak.
All right, y'all looking fresh.
Aa, çok iyi.
These are fire. You guys need to have deadly aim.
Aha, askerler çalışıyor.
Yo!
O dönerek vuruyor falan, oha.
Hey, yo, face villager.
Sıkıntı.
Oh my, bro, there's no way we're losing this war.
Bu savaşı kaybetmeyeceksiniz.
<laughs> Let's go.
Kaybetmeleri mümkün değil. Şuna baksana, tank yapmışlar.
Hey, yo, make sure he sees this.
Cry more. <laughs> Ha, ne oldu?
Let's give him one last chance. Hey, if y'all worship me, I'll be cool with you guys.
Düşman kral. Aha.
You're no god. You're Satan.
Benim büyük olduğumu kabul edersen
You killed my son. We have a Declaration of Independence.
sizi bağışlarım dedi ama yok.
You can't attack us.
Oh, that's sick.
Bize
Hey, can I see that?
Oh, sure.
saldırdım maldırdım bir şeyler diyor.
Fuck out of here with that bullshit.
Aha. Başlatma senin kağıdından da şeyinden de deyip.
Let's go.
Aha. Savaş başladı. Aha, millet birbirini kesiyor. Uçaklar bomba atıyor. Very cool.
Let's go. Hey, yo, launch the nuke.
Aynen öyle. Sigma.
Oh, hi, I bet.
Oha. Nük. Nük gönderdiler. Yuh. Atom bombası attılar köye.
Bro, who's gonna worship me now? At least the bad villagers are gone. Hey, I'm gonna need you guys to repopulate.
Aha, iki kral karşı karşıya.
Bruh.
Few inches later.
Ha, şimdi onlar çoğalıp <laughs> yeni bir toplum yarattılar.
Let's get lit! One more time!
Burada da bir milyon köylü bir şey yapacakmış.
One million villagers on this island, and they're gonna recreate civilization. Bro, I can't wait to see what creative things they're gonna build.
Ha, yine böyle ha, kendileri takılacaklar.
Hey, yo, chill. Y'all built this?
Kim yaptı bunu? Abone olmayı.
Video's canceled. I bet.
Hı.
What could possibly go wrong?
Kendi toplumlarını kuracaklar.
A Supreme store.
Oha, Starbucks. Oha.
Hey, you looking fresh.
Supreme falan yapmışlar.
Bro, could I take a selfie with you?
Hah. Selfie çubuğu var. Kendi toplumlarını yapıyorlar sıfırdan.
A stadium.
Ha, öldün.
This is crazy.
Stadyum.
Oh, oh, three sixty.
Aha, burada kapışmalar falan.
A park. Simon says, spin.
Bunlar zeki köylülermiş demek ki.
Oh, okay. Period. Simon says, make a noise. Oh, you guys are pretty good.
Oh.
Now jump.
Zıplayın aha.
Massages? Hey, yo, can I get a massage?
Masaj dükkanı da açmışlar.
Oh, thanks, bro.
Bu neydi?
Chill. An art gallery? Oh, they got paintings of me?
<laughs> Sanat galerisi.
These are sick.
Gayet iyi.
Uh, I don't hug villagers, but whatever. Nah, what is this?
Bu neydi?
Thank you for electing me as your leader.
Bro, this civilization's lit.
Aha, lider olarak bunu seçmişler.
Nah, what is that?
Ne oluyor?
Bro, there's four civilizations.
Dört tane farklı şey var şu an.
Let's check this one out. Nah, bro has a weapon.
İnsanlık gibi.
You're kidnapping him?
Civilization ne demekti ya? Toplum işte.
I guess there's no laws. Why are you throwing that chest?
Ne oldu? Ne var onda?
Alright, what's in?
Aa, bebek bebek koymuşlar içine.
Free diamonds? Where my diamonds at?
Give me emeralds or else.
Beleş diamond nerede?
Nah, your son?
Sana emerald vermeyeceğiz.
Nah, you ain't gonna do nothing. Who would shoot their own? Hey, for you, I'll spawn in some emeralds, man.
Kendi çocuğuna ateş etti ya adam.
Nah, give me those emeralds.
A shop?
Hayda.
All right, what are you guys selling? Nah, when they add a new liquid?
Shop'ta ne satılıyor?
This one can't be worse, right? What? All right, what nonsense is...
Oğlunu veriyor.
Bro, no way.
<laughs> Oha, Netherite Sword ver.
Dude, I need that. I appreciate you, bro. Wait, this is a wooden sword, bro.
Vermedi.
All right, I just got jacked.
Ya bu ne dolandırıcı bir toplum olmuş
Oh, it's the leader.
Thank you for electing me as your leader.
bunlar ya.
Ah, looks like I'm in charge.
Bunların lideri de çok kötü. Aha.
I'm leaving. Okay, next one can't be worse. Why y'all building out of dirt?
Bir sonraki toplum. Siz ne yapıyorsunuz? <laughs> Aa.
Y'all are just dumb.
<laughs> Bunlar akılsız.
Oh, God, you're ugly.
Ha, bunlar geri kalmış toplum.
Come on, bro. You really think I date you? Nah, when's our first date? Oh! Gave him no arms.
Bu toplum geri kalmış.
At least he can still walk.
Kolları da yok.
What? No legs? I mean, at least he can still live a happy life.
Bacakları da gitti.
Nah, we should put him down. Hey, yo, chill.
Oo.
Oh, you want a bucket? Here, man.
Al, ne yapacaksın kovayı?
Oh!
Ne yaptın ya?
Oh, hey, you look pretty normal. Oh, my, not you again. Oh, it's the leader.
Bunlar geri kalmış.
All right, bro, you have some explaining to do.
Aha, liderlere bak.
Okay, all right. Next one can't be worse.
Aa. <laughs>
<laughs> I bet. You guys got statues of me? Yo, I think you guys are my favorite.
Oo.
Wait, hold up.
Aa, Grox yok.
Bro, chill. Oh, this one seems fine.
Hayda. Bu, bu toplumda Grox düşmanı olmuş.
Nah. What? Grox is cool.
Grox is loser diyorlar.
Oh, you want to give me something? Grox is missing. It hasn't been that long since I uploaded.
Kayıp.
A concert.
Hayda. Bunlar niye buna düşman oldu ya?
This is bullying. Oh, it's the leader.
Gayet iyi. Ben de rap yapmak istiyorum ya.
Thank you all for electing me as your leader. Just like to say that Grox is a bozo!
Too far.
Aha.
Alright, what if I just delete you guys real quick?
Bu toplumda G G S.
Let me just place a command block and...
Oha.
I bet.
Bir şehir yok oldu ya.
Alright, that settles that. Bro, how many times do I have to tell you I...
Yardım lazım. Yine mi sen?
Wait, hold up.
Yine mi sen ya?
Nah, give that back. Nah, why you smiling like that?
Ver onu. Niye gülüyorsun?
Bro, why'd you put me in survival?
Aha, survival'a aldılar bunu.
<laughs> Hey, yo, pause. My clothes?
Aha.
I bet.
Aha, Grox'un yerine geçiyor.
Psh, you don't even sound like me.
Hayda.
I bet. Nah. Hey, yo, chill.
Sıkıntı.
This is bad.
Yeni Grox da o oldu.
What's going on? Chill. Calm down.
Bu da bütün toplumları yok edecek.
Bro's fragging out. Chill.
Not the art gallery!
Hayır, sanat galerisine dokunmasaydın iyiydi.
No! Um, of course you leave that. Oh, it's the leader. You can't kill him.
Aha, lider.
He has a loving wife.
Ne oluyor?
Your wife. Oh, he's also got a loving mom.
Karısını da öldürdü.
Your mom.
Annesini de öldürdü.
Well, he's also...
No, stop! I don't have anyone else.
Dur oğlum, söyleme, söyledikçe öldürüyor.
Nah, don't tell me you forgot about your three kids. I have to stop this guy.
Üç çocuğunun olduğunu söylemeyecektim dedi ve çocuklar da öldü.
Alright, bro just destroyed everything and made his own civilization.
Her şeyi öldürdü ya.
He's got ten thousand villagers worshipping him, but that's alright.
Aa, adam kendi insanlığını kurmuş.
I enslaved my own villagers, and we made a little secret base. I'm gonna need to recruit all the villagers I can get.
Bunlar da gizli gizli base yapacaklar şimdi.
Welcome, welcome, welcome.
Hoş geldin, hoş geldin.
Get out of here. Alright, first things first.
Aa, yürü git buradan.
Get me a cool outfit. Alright, anyone got suggestions?
Şuna bir kıyafet verin.
Bet.
İyi mi o?
Oh, hell nah.
Hmm. Bu ne ya?
Okay, this one looks interesting.
<laughs> Hak ettim bunu bir.
Nah. Who just gave me their clothes?
Kim verdi? Oğlum sana kendi kıyafetini mi ver dedik?
Swear, y'all better quit playing with me.
Bu.
Nah. Wait, what? This is actually fresh. Where'd you get it?
Ha, iyi iyi. Nereden aldın onu sen?
Alright, time for some I Q tests.
Anlamadım nereden aldığını.
First test, make a cobblestone generator.
I Q testi. Cobblestone generator yap.
Oh! Bro didn't hesitate.
Oo, aferin.
I bet. Nah, go ahead.
Yapamadın mı?
Hey, yo, square up!
Al işte, yapamadı.
Alright, second test. You have two options. This activates that, and this activates that.
İki seçenek.
So what you gonna save?
O onu aktif ediyor, o onu aktif ediyor.
The little kid? Or the emeralds and keep them for yourself?
Hayda, çocuk mu? Emeraldlar mı?
Nah, you gonna be greedy?
Zümrütler mi?
Time's about to expire. Hurry up.
Ee, çocuğu kurtar.
<laughs> Let's go. I'm proud of you. Final exam.
Aa, çocuk da öldü.
Let's play hide and seek. ten, nine, eight, four, three, two, one.
Hide and seek oynuyoruz. Yani saklambaç.
Here I come.
I Q'un düşür, düşükse ölürsün.
Where'd that come from?
Aha.
Oh, it's over for you, bro.
<laughs> Osurdu.
It's over.
Ah. Ha, oradaymış.
Nah, come on. Get out of there, bro. Hey, yo! Come back here.
Öldünüz, çık.
Nah, bro is stuck.
Bu neydi ya?
All right, tell me why I shouldn't kill you right now.
Öldür.
Bet.
Ha, seni öldürmemem için bir sebep söyle dedi.
Subscribe to Grox. You're good, man. Who would hide in a furnace, though?
Abone olun Grox'a.
All right, I'm tired of looking for you guys. This should get a few of them.
Hepiniz öldünüz.
<laughs> Bro, that had to have gotten a few of them. Congratulations on graduating!
Ha, kimse kurtulamadı ki.
Nah, why y'all sleeping? Nah. All right, it's time.
Ha.
You guys graduated top of your class.
Bunlarla mı saldıracaksın?
Wait, what?
Bununla mı saldıracaksın?
How'd you pass the hide and seek?
Sen nasıl geçtin oğlum? Aa, görünmezlik iksiri içmiş o ara.
Where'd that come from? All right, who's ready to fight?
<laughs> Altına da yapmış.
Who's ready to get killed?
üç, iki, dört, altı, yedi kişi.
Who's ready to worship me again? No, bro.
Oğlum yedi kişi nasıl indireceksiniz?
Okay, it's a guard. You, you're gonna distract him. Just gotta line up my shot and...
Dikkatini dağıt. Vur.
Okay, bad news. We're down a villager.
altı kişi.
I can't be trusted anymore, bro. Take this and really give it to him.
Kimseye güvenemem.
<laughs> Oh, he's going in for the point blank range.
Al ve ona ver.
No, what?
Oğlum silahı niye ona verdin?
Nah. Bro really just gave it to him. Now what are we gonna do?
Vur manasındaydı.
Oh, T N T. That's a good idea, bro.
Heh, T N T ile git patlat onu.
Let's go. Bro, your name will never be forgotten.
Ha tamam. Sen gideceksin.
He's actually gonna do it.
Öleceksin ama iyi bir amaç için. Heh, tamam.
Oh, what was even his name?
bir, iki, üç, dört, beş kişi.
Wait, hold up, guys. This is low-key Snapchat worthy. All right, who's gonna take the pick?
Kim foto çekecek? Ha, bir snap atılır.
I bet. Let's get the command block back.
<laughs> Kaleyi fethetmeden bir foto atılır.
We just can't be seen by anyone.
He.
All right, as long as we don't get seen by anyone else.
Aha. Kimse bizi görmezse falan diyor da
Okay, as long as we don't get seen by anyone else, we just gotta be really careful.
görünmeden gidemiyorsun ki.
Oh, come on.
<laughs> Hayda.
Tell me where I can find your leader.
Lider nerede?
Chill, chill. I won't do anything.
Söyleyin.
Oh, you're the GOAT, bro. A map.
O ne?
Let's go.
Aha, harita verdi.
We got the map.
Hadi gidiyoruz.
Oh, my God. All right, it's been three hours.
Oğlum niye gittin?
Has he went yet? Bro, when's he gonna go?
Yapacak da tuvaletini, onu bekliyoruz değil mi?
Oh, he's coming out.
<laughs> Aa.
All right, let's get this map. Oh, sorry you guys had to smell that.
Harita.
All right, let's check it out.
Kokudan herkes ölmüş.
Let's go.
Harika bir harita, sağ ol.
All right, time for plan B. Hey, yo, freeze.
Bunu öldür ya.
<laughs> Oh, what's up, bro? You coming with me? Nah, don't get near me or I shoot.
Bizle beraber geliyorsun. Onu esir aldık şu an.
All right, left or right? We're almost there.
Yolu söyle çabuk.
Chill, back up. Don't move any closer or else.
Geri çekil bak, yoksa vururum. Aha. <laughs> Şu kadarcık adım attı ve vurdu.
Bro, that's him. All right, bro, go and show him who's boss.
Aha. Fake Grox orada. Ona kimin patron olduğunu göster.
Bro really just showed his boss? All right, I'm right here, bro. What's up?
Ne haber? Al işte.
Nah, what's with the music? Hey, yo, chill, chill.
Hayır. Sakin ol. Oğlum nasıl vuracağız bunu?
Oh, calm down.
Vuramazsın ki.
Oh, let's go, bro. Shoot.
Aha. Ateş et, ateş et.
Shoot, you got him. What? Nah, you can't tell us apart.
Ne yapıyorsun? Ateş et. Oğlum.
Chip, bro.
Ya of.
I bet, I bet. It's me. I bet.
Bu zaten sıfır I Q'ydu ya.
I bet. Oh, my God. Bro, stop.
O anlayamaz ki kimin ne olduğunu.
It's me. Go get that command block.
Aha, keleşi var.
Oh! It'd be a shame if I turned into creative mode.
Kaçın. Kreatif moda geçir.
My God, dude. Just spam commands.
Ne oldu? Olmadı, bir sürü command falan yazdı şu an.
Keep going.
O ne yapıyorsun? Ya bu sıfır I Q niye geldi ya?
He's in survival mode.
Şimdi survival'a düştün bebeğim.
<laughs> I bet. We did it.
Sonunda nasıl olduysa bu sıfır I Q'luyla <laughs> yine kurtulduk.
You're all free now. Hey, man, why are you wearing that mask? Wait, what?
Al işte bu sefer de bu fake grox. Hayda. Abi o sıfır I Q'lu da ne yapacağı hiç belli olmaz yani.
I'm done.
Çok sinirlendi Grox. Evet, yine Grox'un efsane videolarını izledik. Eğer izlerken eğlendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi şimdi bu kanallarda bekliyorum. Şu videoları da izlemeye devam edebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.